Kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Başlayalım. Yeşil seviyeye taşındı.
Evet. Şurada kaldık.
Oo, al bakalım silah kartını. Bakalım nasıl çalışıyor bunu görelim. İlk defa alıyoruz silah kartını.
Evet. Plaka.
Ateşle bakalım. Ne yapıyormuş görelim. Oo. Çok iyiydi ya.
Oo, çok iyi. Kanka.
Bak şimdi burası tam bombacı kuşa göre. At bak işte, salla istersen ben yapıyorum.
Burası yumurtacı kuşa göre tam.
Evet, yumurtacı kuş da olur. Az daha aşağı, az daha aşağı. O ilk bak, aç özelliği. Geç kaldım.
Aman iyi.
Bana ver, bir oyunu durdurdun.
Da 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 da.
Bu iş bu kadar. Ekstra kart geldi. Devam.
Evet. Bot bu bölümde olsaydı.
Bombacıdan mı başlıyoruz?
Hayır.
Kırmızı kuştan mı?
Evet. Onlar geride kalsın.
Gönder.
Ağlam. Fazla ekmek.
Şu arkada küçük bir tane domuzcuk kaldı biliyor musun?
O çok kolay.
Halleder misin onu?
Evet.
Tam ona nişan al.
Sana.
Böyle iyi. Gönder, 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 gönder. İşte bu be. Tam üstüne oturdu biliyor musun? Harika.
Sen nasılsın?
Bir sürü yeşil domuzcuk var burada. Buraya bunlara bali bombacıyı gönder. Üçlü kuşu mu gönderdi? Son anda aç özelliği. Aç özelliği.
Baba.
Aha. Bunun hepsi patlamaz. At bombacıyı, at bombacıyı. Bombacı sona mı kalsın? Gönder. Özellik.
Orada oradan düşer.
Yani bombacı gene lazım olacak bize galiba. Yani koca kafayla da olabilir ama bir dene bakalım. Biraz daha aşağı yap. Tamam, gönder. Az daha aşağı gönder. Üstten sıyırdı. Bombacıya muhtaç kaldım. Az aşağı, az aşağı, az aşağı, az aşağı, az aşağı gönder. Patlat. İşte bu be. Çak, çak, çak. Çak, çak, çak.
İleri de beklemeyelim. 32. bölüme geldik. Ve burada bir bayrak var.
Baba,
Evet oğlum.
yine silah kalalım.
Ne yapalım?
Yine silah kalalım.
Sinek mi alalım?
Silah.
Silah çıkarsa alırız tabii ki. Oyna diyoruz.
Dumburu.
Evet, silah kartımız varmış. Al bakalım. Hemen aşağıdan onayla.
Yağmur değil.
Hop, gönder böyle. Özellik.
Açıldı.
Açamadık özelliği. Bir tane kaldı o. Gönder direkt. Aferin, elin alıştı iyice ha.
<laughs> Ne demek?
Geç bakalım. Ne demek? Bir sürü domuzcuk bizi bekliyor. At at, koca kafayla başla. At koca kafayla başla.
Koca kafa.
At at. Aşağı doğru, aşağı doğru, aşağı doğru.
Sizin bir gününüzü göstereyim.
Ha. Tek kuşta hepsi tamam be. Harikasın. Evet, devamı varmış bunun. Bak burası o niye onu oynatmadı ya? Ha, skoru tamamladık diye sanırım. Yine reklam, yine reklam. Evet, 33. seviyeden devam.
Bosta silah kullanacağız değil mi?
Aynen, boss'ta silah kullanacağız. Al bir tane daha.
Bosta da gününü göstereceğiz tabii.
Kesinlikle 35. seviyede boss'u bir yenelim ve ondan sonra mola verelim.
Evet.
Gönder. Aç özelliği.
Çek.
Harika oldu be. Tam zamanında açtın özelliği. Harika oldu.
Çadır yıkıldı.
Hadi ya, bunun yıkılmaması çok ilginç gerçekten. Gönder, böyle iyi. Bence böyle güzel. Özellik için hazır ol. Ah, çarptığı için bir daha o yüzden özellik açılmadı.
Of.
Yani biraz daha yukarı doğru atmak lazımmış. Böyle iyi.
Öyle diyorsun ama.
Gidiyoruz ama pervanelerden biraz etkileniyor. Aşağı doğru düşüyor. Evet. Şimdi biraz daha bunun yukarısını yap. Yukarı yap. Yukarı yap. Tamam. Gönder bakalım. Böyle gönder. Biz hep doğru nişan aldık olmadı ama bak yukarı doğru attık. Şimdi nasıl oldu gördün mü? Bu pervanelerden etkileniyor. Füzeli müzeli 3 kuleli değişik bir bölüm geldi. Yumurtlayan kuşumuz var. Aşağı doğru atsaydın, o kadar acele etmeseydin iyiydi. Bir ekstra bir kart gönderseler bize şu anda çok güzel olurdu.
Bana söyle.
Tabancayı kullanmak durumundayız. Bu seviyede geçmiş bulunmaktayız Ertuğrul.
Uh-oh. Evet.
Hemen ileri diyelim.
Üzücü.
34. bölüm için hazır mıyız? Oyna bakalım.
Baba,
Devam, alttan onaylamaya bas geç, kalmamış kart.
bunda ne var acaba?
Yok işte, bir şey kazanırsa gelecek oraya. Herhangi bir yeni bir kart açılırsa oraya gelecek.
Yumurtlayan kuş.
At bakalım, yumurtlattı. Füze de gidip öbür kuleye çarpsa ne olurdu be?
Füzelerin gücü adına.
Gönder. Harika. Patla patla patla, domuzcuya bak. Evet işte bu. 3 tane dev gibi kule var Ertuğrul.
Demek ki bu kuleler aslında.
Ne yapacağız?
Demek ki bu
İlk kule tamam. İkinci kuleyi de bombacıya at. Az aşağılara doğru at. Hiç açma özelliğini. Hiç açma. Açma dedim. Hiç açma dedim. Açma dedim. Hiç açma dedim. Dinlemiyorsun. Aç özelliğini. Sağ tarafa yıkılsa ne olurdu ki yani?
Kule sonuçta değil mi?
Tabanca hakkımızı da mecburen kullanıyoruz.
Evet. Ve bu.
Patlamayacak mı? Tabancayla ateş ettik ama patlamadı. Tüm haklarımızı burada bitirdik.
Hayır, bitirmedik.
Yani kuş olarak bitirdik. Şimdi tekrar deneyeceğiz.
Gel gel.
Evet, mavi kuşla başlayabiliriz aslında.
Mavi kuş hangisi?
Bu kulaklık takmış ya. Kafasından ot geçmiş gibi duruyor. Az aşağı doğru, az aşağı doğru. Çok oldu, çok oldu.
Tamam.
Gönder hemen aç, hemen aç.
Peki. Açtım. Açtım sen.
Açtın ama etkisi ona yetmedi. Gönder böyle, böyle gönder, iyi bence. Hayır, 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 aşağı, aşağı. Buna değmeyecek.
Hayır.
Aşağı, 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 aşağı. Evet, evet. Aç.
Abi, araba kullandım.
Hadi bakalım. Füzeyi de uçurmuş olduk.
Evet.
Hemen geçelim.
Baba, tahta buz olmuş.
Olabilir. 2-3 tane kuleye.
Sevmiyorum kuleler.
Bombacı ne yaptın oğlum? Daha atar atmaz özelliği attın. Kuş boşa gitti. Oğlum bitiriyorsun kartları. Boşa gidiyor hepsi.
Bak orada kaldı. Orada kaldı, orada kaldı.
Kuş hakkımız bitmişti ama ekstra bir bombacı geldi. İstersen bunu ben atayım. Başka hakkımız yok çünkü.
Ah, at. Biraz aşağı oraya. Hayır.
İşte kötü değil bence. Bu iş bu kadar. Hadi. İleri. Evet. Sırada yüksel. Beyaz tüy kazandı. Yumurtlayan Matilda bronz seviyesine yükselmiş. 35. ve boss seviyesine hazır mısın Ertuğrul? Hazır mısın? Hadi bakalım. <laughs> Kuşları dikkatli kullanalım. Orası yanlış bir hamle oldu bence. Oğlum çok acele ediyorsun.
Ay o.
Kuşların hepsi boşa gidiyor.
Az aşağı, az aşağı. Çok oldu. Çok, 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 çok. Böyle, böyle gönder. Özellik işte bu.
Baba hediye.
Evet, hediye sandığını da almış bulunmaktayız. Tebrikler.
Boss. Boss merhaba boss.
Biraz daha yukarı.
Sen de.
Evet. Hadi bunlar da devrilsin. Süper. Burada tek kuşla buraya geçmemiz çok iyi oldu Ertuğrul. Boss seviyesinde elimizde ne kadar çok kuş olursa o kadar iyi olur.
Doğru.
Şimdi pervaneler yine yönlendirecek. Bununla başlayalım. Üstünden geçittireceksin. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı, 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 yukarı. Üstünden geçsin. Evet, at bakalım böyle. Şimdi pervaneler onu yönlendirecek. Aç özelliği. Açamaz.
Baba geri geri gidince açılmıyor.
Açılır. Bir yere çarpmadığı sürece açılır.
Geri geri gidince açılmıyor.
Açılır, açılır.
Açılmıyor.
Boss geldi. Evet Ertuğrul.
Da da da.
Boss, kral domuz. Önce domuzun oraya doğru fırlat. Bence güzel. Açma özelliği. Açma, açma, aç. Aç. Hadi bakalım nereye gidecek. Tam ortada kaldı Ertuğrul. Bak bence şuraya atmamız lazım.
Hayır.
Aç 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 aç.
Ben de oraya atacaktım.
Evet dur bakalım, izle biraz. Roket de patlayabilir çünkü. Bayağı bir hasar verdi. Aşağı doğru düşerse bu iş oldu. Helal sana be. Boss'u da hallettik. Bu boss'u da hallettik.
Evet.
Şunun haline bak. <laughs>
<laughs>